Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi öğrenci seçim uygulamasının tanıtımını yapmak istiyorum. Öncelikle indirdiğimiz şu sıkıştırılmış dosyayı sağ tıklayarak buraya ayıkla diyoruz. Bunu yine sadece klasör olarak da paylaşacağım. Klasörün içinde olacak her şey. Şöyle şunu bir düzenleyelim. Evet. Şimdi öncelikle arkadaşlar e-okuldan sınıf listelerimizi indireceğiz. Bunun için öncelikle e-okula giriyoruz. Şurada ilkokul, ortaokul öğrenci işlemlerine tıkladıktan sonra karşımıza bu pencere çıkıyor. Buradaki yazıcı sembolüne tıklıyoruz. Sınıf listesi almak için. Üçüncü aşamada şurada HTML, Word, Excel şeklinde olacak. Ve şuradaki şube listesi öğrenci no sıralı yazıcı sembolüne tıklıyoruz. Sınıfımızı seçiyoruz. Tamam diyoruz. Daha sonra burada sınıf açılacak. Seçtiğiniz sınıf size idare tarafından tanımlandıktan sonra şuradaki oka tıkladığınızda bu dosyayı sadece veri Excel kısmını seçerek bilgisayarımıza indiriyoruz. İndirdikten sonra o sınıfın ismi neyse 7A, 5C artık neyse 7H, 6E şeklinde isimlendiriyoruz. Buradaki tire koyabilirsiniz arasına, sınıfla şube arasına veya slash, nasıl isterseniz. Daha sonra programımızı çalıştırmak için çift tıklıyoruz. Burada Windows uyarı veriyor. Bu herhangi bir virüs içermiyor. Ek bilgiye tıklıyoruz ve yine de çalıştır butonuna basıyoruz. Programın açılmasını bekliyoruz. Program şöyle altta açılıyor bazen. Şuraya tıklıyoruz. İşte. Öncelikle sınıf seçmek için artı butonuna tıklayacağız ve sınıfımızı seçip aç diyeceğiz. Bu arada program tekrar kendini kapatıp açıyor. Yine programın açılmasını bekliyoruz. Yine şurada altta açıldı. Bunları artık küçültürsek. Evet, şöyle. Şimdi buradan sınıf seçiyoruz. 6E sınıfı. Öncelikle programın ana hatlarıyla bahsedersek öğrenci seçimi var. Öğrenciler sıralama, sınıflar. Kronometremiz var. Kronometreyi tıkladığımızda şöyle Başla dediğimizde artık ne kadar devam etmesini istiyorsanız şöyle resetleyebilir, tekrar başlayabilir. Bu üstte kalma özelliği var. Başka bir uygulama açsanız dahi bu yine üstte kalacaktır. Geri sayım aracımız var. Bunu şöyle sağ tarafa alıp şu ortadaki dakikayı yönetiyor. Burada burası da saniye yönetiyor. Örneğin 1 dakika 10 saniye süre verdiyseniz başla diyorsunuz ve geri sayım aracı başlıyor. Evet, bir sonraki aşama öğrenci seçim. Şuraya öğrenci seçme diyoruz. Öğrenci seç butonuna bastığımızda sınıfın tamamından rastgele seçim yapıyor. Burada artı butonuna ekleyerek bir artı ya da eksiye basarsanız eksi verir. Yani bir artı bir eksi olmuş oldu Ali Musa'nın. Daha sonra yine öğrenci seçiyoruz. Bu artık seçilen öğrenci bir tur tamamlanana kadar tekrar seçilmiyor. Ali'ye 3 artı verelim. Tekrar seçtik. 2 verelim. Bir daha seçtik. Buna 4 verelim örneğin. Bir kişi daha seçelim. Tüm sınıf tamamlanana kadar bu şekilde seçim yapılmaya devam ediyor. 5 artı verdik ve menüye döndük. Şimdi sıralamalar, yani başka artı verme işlemi. Bakın şöyle öğrenciler butonuna tıkladık, 6E. Mesela burada bir öğrencimiz Kaan Kaan diyelim, soruyu bildi. Buna artı verebiliriz. <clears throat> Mesela bir başka şu arkadaşa da eksi verebiliriz. Evet, burada özeti görülüyor. Sıralamaya geldik. Sınıf sıralamasına tıklayıp sınıfımızı seçiyoruz. Ve burada kimin kaç artısı var net olarak görebiliriz. Onun dışında ilk 10, şöyle ilk 10'da birinci, ikinci, 1, 2, 3. ve diğer öğrenciler sıralanır. Genel sıralamada bu şekilde bu tüm sınıfları içerecek şekilde dizayn edilmiştir. Evet. Şöyle 6E'de toplam 14 artı 14 net olduğunu öğrenebiliriz. Programımız bu şekilde arkadaşlar. Hoşça kalın.